Sağ olunuz. Bu türküyü böyle çalıp söylüyoruz, oynuyoruz ama içinde çok güzel bir mesaj var. Dostsuz kalmayı nefessiz kal diyor insan, nefessiz yaşar mı? Dostsuz kalmayı nefessiz kalmaya benzetiyor. Buradan da ben hemen Pir Sultan Abdal'ımıza yatay geçiş yapmayı seviyorum. O da diyor ya, istersem dünya malı vermişler. Sensiz dünya malı neyleyim dostum diyor. Bu para bir yere kadar, ondan sonra ne muhabbet ediliyor bu parayla, ne güvenilir, ne sevilir. Gerçekten paranın satın alamayacağı çok şey var. Sağlığı satın alamazsınız. Ömrünüze bir saniye vermeyince harlık yapacak bir şey yok. Dostluğu satın alamazsınız. Bu ortamı parayla satın alabilir misiniz burada? Ayaklarınıza sağlık diyeyim tekrar. Gerçekten önemlisiniz. Çünkü hani marifet iltifata tabidir. İltifat görmeyen meta zayidir. Gelmişiz burada 10 kişi, 20 kişi, ya var ya yok. Tadı kaçtı her şeyin diye. Hadi beraber. Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varır ya dellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum. Oh maşallah. Dostum, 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 dostum. En zengin ben. Bu kadar dostum var maşallah. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene can. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy.
İstersem dünya malını vermişler oy. Sensiz dünya malı neyleyim dostum. Eyvallah, ağzınıza sağlık. Dostum, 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 dostum gelsene can. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene can. Sağ olunuz. Ben de sizi alkışlayayım. Gayet güzel bir koro. Solisti azıcık daha sanki açarsak daha iyi olacak gibi, mümkünse tabii ki. Gittik Malatya'ya. Çabuk. Dostlar ölsün, düşmanlar çatlasın. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy. Hadi bakalım. Kalbimde bir yara var, mektubum git yara var. Kalbimde bir yara var, mektubum git yara var. Hekim hekim dolaştım, ne ilaç ne çara var. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Hekim hekim dolaştım, ne ilaç ne çara var. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Kayserili hiç lafı dolandırmıyor. Diyor ki salın da gel meydan kız görsün. İşte bu kadar. Yarın Kayseri'ye gidiyoruz inşallah.
Salında gel aman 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 ey, meydan kız görsün aman, meydan kız görsün aman. Serpil de gel aman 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 ey, düşmanlar ölsün aman, düşmanlar ölsün aman. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Hoppa! Kınalı parmaklar aman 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 ey, ne güzel eller aman, ne güzel eller aman. Sarmaya yakışır aman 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 ey, o nazik beller aman, o nazik beller aman. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Programımızın saati de kısıtlı. Yeni albümler de çıksa da her ne kadar ama geldi de kara treni söylemeden gitti dedirtmeyelim. Hep beraber yine söyleyelim. Dedim ya, dostlar övünsün, düşmanlar çatlasın. Ama bunda bir küçük ricam var sizden. Hep diyorum pop konserlerinde mi olacak, bizde niye olmasın? Sigara içen muhakkak yoktur bu güzel insanların arasında. Ama bu telefon ışıkları falan da oluyor artık. Hadi çakmak cebinde olanlar da belki ocak yakmak için vardır diyelim. Bir zahmet verelim gece jimnastiği.
Pırıl pırıl bir gökyüzü oluyor ve yıldızlar. Evet, cep telefonu ışıkları, beni kırmayanlara şimdiden teşekkürler ediyorum ki beni kırmayanlar az şu an maşallah. Peki yavaş yavaş artacaktır. Ben de yoksa istediğiniz türküleri söylemem. Şarjlar bitmiş anlaşıldı. Peki yavaş yavaş artıyor, harikasınız peki. Sağ olunuz. Dedik ya dostlar ölsün düşmanlar çatlasın diye. Evet, çok teşekkür ederim. Bir de beraber söyleyeceğiz. Ta İstanbul'dan duyacaklar bu Küçükçekmece'de ne oluyor acaba diye. Evet, kararttı arkadaşlar da ellerine sağlık. 3 günlük dünyanın tadını çıkarıyoruz. Ne güzel. Sanat ve spor özellikle çocuklar için ki başkanım da buna gerçekten çok önem veriyor. Çok da önemli bir tespit. Haydi bak. Sağ olunuz. Evet bak. Çok teşekkür ederim vallahi. İşte birlikten kuvvet doğar dedikleri bu. Bize de bu yakışır zaten. Bakmayın böyle bizi cahil sanıp uğraşıyorlar ama bu millet evvela her zaman tek yumruk oldu. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Hadi sen de. Gözüm yol. Maşallah. Ya kendin. Koronun en güzeli. Ah, duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Şimdi nefes alın en güçlü. Kara tren gecikir, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi Görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Biz size alkışlıyoruz. Sağ olun, harikasınız. Yara bende, derman sizde. Ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişin trene halini unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Hadi son kez yoralım sizi. Kara tren gecikir, dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Çok teşekkür ederim vallahi, harikasınız. Siz katıldınız mı? Bu bizim işimiz, yaparız gideriz ama siz katıldığınız zaman gerçekten harika oluyor. Bir gün şu aklıma geldi. Herkes, türkülerin aslında şöyle bir güzelliği de var. Toplumumuzu birbirine kaynaştırıyor. Hangi yörenin türküsünü dinlediğiniz zaman o yöreye bir sevgi, sempati oluşturuyorsunuz. Bir Fransız, Fransa'da bir konserde Fransız gazetecinin dikkatini çekmiş. Konser sonrası sordu. Dedi ki her sanatçının belli bir dinleyici kitlesi vardır. Hani sahnedeki duruma göre, sanatçının kılığına, kıyafetine göre diyelim, anladınız siz onu. Şimdi diyor, siz de dikkat ettim. Çocuklar var, gençler var.
Az gençler var, çok az gençler var dedi. Bu neyin, neden dedi. Dedim bu türkü bizim bu genlerimizde var. Ay'a da çıksak biz Zahidem dokunduk of of diye başlarız. Gerçekten öyle. Bir de diyor bir milleti millet yapan dili, dini, kültürü, tarihidir. Bunları çocuklarımıza ulaştırmanın en kolay ve en zevkli yolu türküleri dinletmek. Türküleri onlara ulaştırırsak sıkıntının büyüğü gerçekten çeşme başına niye gidilirmiş, ne bileyim tandır mandır, onlar hepsini türkülerden öğrenecekler. Hadi. Madem bu güzel koroyu bulduk. Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim cemali güneşim mahım, sevdiğim cemali güneşim mahım, seni seven aşık çeker ezvahım. Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Seni seven aşık çeker ezvan. Getir el basayım kelamullah'ı. Ne sen beni unut, ne de ben sizi. Sağ olunuz. Gerçekten bu amfitiyatrolarda söylemek çok hoş. Hava çok güzel dediğim gibi ama kompliman olsun diye söylemiyorum. İnanmadığım şeyi bana hadi %100 demeyelim ama %90 söyletemezler. Harikasınız. Ben her zaman söylüyorum. Bu kadar biz medya engelliyiz birazcık. Gazeteler, mazeteler böyle hakkımızda sansasyon olmayınca yazmıyoruz ama benim güzel insanlarım, benim güzel halkım diyeceğiz de hep, hep beraber yani. Öyle bir güzel gönül var ki bu türküler zaten öyle eften püften milletin gönlünden çıkmaz. Onlar bulup buruşturuyorlar. Hani meşhur olana sanatçı diyorlar bizim ülkemizde. Onlar sanatçıları bulup onu bir ayrı bir köşeye koyuyorlar. Biz de o köşedeyizdir inşallah. Vallahi harikasınız. Çok teşekkürler ederim. Hadi o zaman bu süreç içerisinde Doğu'ya, Güneydoğu'ya çok gittik. Oradaki halkın da yüreği pırpır ediyor aman bir şey olmasın diye. Gerçekten inanılmaz güzel. İşte ne bileyim Lice'ye gittik, Lice'ye diyorum, Dicle Üniversitesi'ne gittik. Diyarbakır falan 11'lerde buralar gibi insanlar kahvelerde oturuyorlar artık. İnşallah bir şey de olmaz. Ondan sonra daha güzel olacak inşallah. Bunu şunun için söylüyorum. Bir Doğu, Güneydoğu, Anadolu turu yapalım. El ele omuz omuza halaylarımızı çekerek bize de o yakışır. O birlik beraberliği sembolize eder. Ondan sonra bize ayrılan süre bitiyor. Vedalaşalım. Hadi bakalım o zaman. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ilce bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gümüş kemer ilce bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Hey, hey, hey. Kazmana ısmarladım kazanı Kazanı, kağız dumana ısmarladım kazanı kazanı. Ben severim okuyanı, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Ben severim hem okuyup yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Elinde oya gidiyor toya, dodağı boya, meşhure hanım. Elinde oya gidiyor toya, dodağı boya, meşhure hanım. Ha ha! Elinde mili, tatlıdır dili, mehlenin gülü, meşhure hanım. Elinde mili, tatlıdır dili, mehlenin gülü, meşhure hanım. Elinde maşa, gider ataşa, kızlara paşa, meşhure hanım. Elinde maşa, gider ataşa, kızlara paşa, meşhure hanım. Ha ha! Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Hadi beraber. Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Bendim bu dağların şanlı ağası, şanlı ağası, eviran oldu gitti Harran ovası, Harran ovası. İyi günün dostu sürdü sefası, sürdü sefası. İyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredesin hani, neredesin hani? Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Mardin kapı şen olur, lele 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 canım.
Kapı şen olur, dibi değirman olur. Buralarda yar seven ölmezse verem olur. Lele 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 canım. Buralarda yar seven mutlaka verem olur. Lele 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 canım. Ha! Le hanım sana hanım, sormuyorsan halımı. Göz güme ora ora çürüttüm sol yanımı ey. Lele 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 canım. Le hanım sana hanım, sormuyorsan hiç halımı. Göz küme ora ora çürüttüm sol yanımı ey. Lele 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 canım. Of of. Maçka yollar taştı oy geli kalem kaçtı. Maçka yollar taştı oy geli kalem kaçtı. Ne olursa yavrum öyle gözlerin yaşlı. Ne olduysa gülüm daima gözlerin yaşlı. Kim ulan? Hoş. Of of. Bu karı gel karı oy irman gözüne. Bu karı gel karı oy irman gözüne. Eller ne derse desin ben yine sözümeyim. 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 Suda pişmiş mısır oy tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısır oy tuzlayıp yiyeceksin. E mısırın türküsünü benden dinleyeceksin. Mısırı kuruttun mu, ambara duruttun mu? Nenen çarık giyerdi oy, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu, ambara duruttun mu? Nenen çarık giyerdi oy, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Hoş! Gitmişsin Almanya'ya oy almışsın bir araba. Gitmişsin Almanya'ya oy almışsın bir araba. E köyün garibanına demeyisun merhaba. Mısırı kuruttun mu, ambara duruttun mu? Nenen çarık giyerdi oy, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu, ambara duruttun mu? Nenen çarık giyerdi oy, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu?
Bakın bu keyifli türküde bile çok önemli mesajlar var. Nenemiz çarık giyiyordu, bunları unutmayacağız. Tabii ileri gideceğiz ama geçmişi unutmayacağız. Efendim burada keselim. Siz devam edin el ele omuz omuza. <laughs> Harikasınız. Mübarek Ramazan'ı da şimdiden kutlayalım. Bir güzel söz var, onu söyleyeyim diyor. Ömrünüz Ramazan gibi olsun, öbür dünyanız da bayram gibi diye. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olunuz. Gördüğüme de çok sevindim. İnşallah yine karşılaşırız. Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Kıymetli hocamız Orhan Hakalmaz'a teşekkürler ediyoruz bu güzel gece için. Değerli misafirler, bu akşamki festivalimizin bu gecesi sona eriyor. Yarın akşam tekrar buluşacağız. Yarın misafirimiz Uğur Işılak olacak. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Yarın görüşmek üzere.